Merhabalar. Dünkü maç ertesini bu dünkü Fenerbahçe Kongresi'nde yaşananlarla konsolide ederek bir yorum yapacağım. Ee, bekledim bayağı bu yorumu yapmak için. Ee, neden bekledim? Çünkü bazı şeylerin netleşmesi lazımdı. Peş peşe açıklamalar yapıldı. Tabii Fenerbahçe Kongresi maç öncesi türbün toplantısı gibiydi. Daha fare doğurdu diyebiliriz Fenerbahçe Kongresi için. Aynı şekilde Galatasaray maçına dönersek Galatasaray'da fare karşısında sinen aslan gibiydi. Bunda attığı erken golün etkisi mi var bilmiyorum. E, konu başlığımı kısaca özetlemek gerekirse Galatasaray Hatay karşısında sindi, Ali Koç çıktığı damdan indi diyebilirim. Neden dama çıktı? Hani keserim kendimi, atarım aşağı diye çıkar ya intihar eylemcileri böyle. Sözde intihar edecek, aslında hiç niyeti olmayan, etrafında böyle ilgi, alaka aurası oluşturmak isteyen tipler köprüye çıkarlar. Bazısı dama çıkar, çocuğunu alır yanına, eline benzin bidonu alır falan. Atlarım bak ha, atlarım ha falan. Polis girer, arabulucular gelir, olayı yatıştırmaya çalışır. Ali Koç öyle bir şov yaptı dün ve hiç aslında atlamaya niyeti olmadığını gösterdi. Ee, onlar için, onun için daha fare doğurdu diyorum. Onun için ona ben bir mitoman diyorum. Onun için borderline diyorum. Uzun zamandır bu yorumu yapıyorum. Borderline teşhisini benim onun için yaptığım e, bir e, yorumdan sonra tesadüf herhalde Avrupalı basın Türk seçmeni için de koydu. Bunlar dedi bir seçimde şeye taşıdığını, zirveye taşıdığını bir sonraki seçimde yere vuruyor. Bu, bu sınırda yaşayan bir toplum dedi. Yani ben zaten toplumun hasta toplum olduğunu söylemiştim ama komple borderline olduğumuzu da e, düşünmemiştim. Ama şimdi düşünüyorum. Evet, hepimizde öyle bir yan var. Yani birden parlamak, normal zamanda e, sağlıklı düşüncelerle e, konuşabilmek, e, normalin dışında e, fanatik damarlarımıza veya ekonomik durumumuzda bozulma veya müdahale olduğu zaman e, çıldırmak. Örneğin çift vergi ödediğimiz zaman da çıldırıyoruz. Karşı kulüp başkanı konuştuğu zaman da taraftarı olduğumuz kulüp adına ya da o kulübün, e, karşı kulübün taraftarıysak e, hedef alınan kulüp adına ayranımız kabarıyor bir anda, nevrimiz dönüyor. E, dün Volkan Demirel'in e, oyun taktiğini beğendim. E, beyefendi bir oyun sistemi uyguladı. Aşırı sertliği yoktu Hatay'ın. Buna rağmen üç sarı kart gördüler. Kartlar doğruydu. Galatasaray'dan da bir ya da iki oyuncu, özellikle Mertens e, başta olmak üzere kart görebilirdi. Çünkü ayağa basma olayları oldu. Ben Maçları yorumlarken objektifim ama yorumları yorumlarken objektifliğimi kaybediyorum maalesef. Çünkü hedef alınıyorum. Şahsiyetime hedef aldıklarını düşünüyorum. Niye öyle düşünüyorum? Çünkü topyekün konuşuyor karşıdaki adam. Yani Ali Koç. Bütün Galatasaraylılar gibi konuşuyor. Yani dün gerçi biraz daha hedef odaklı konuşmuş galiba. Erden Timur'u hedef almış doğrudan. Ben bu başkanlığı bıraksam da seni not aldım falan gibi. Bu e, biraz e, mafyöz bir tehdit yani. Zaten toplumun genelinde bir omerta kuralı işliyor. Omerta'nın ne olduğunu biliyorsunuz yani. Sessizlik yasası. İtalya'da uygulanan bir şey. Napoli'de, Sicilya'da. Yani malum örgüt, mafyada uygulanan bir şey bu. Tek yönlü konuşmaya devir, evrilmiş Türkiye'de. Galatasaray aleyhine konuşmak serbest. Ali Koç aleyhine konuşmak yasak. Fenerbahçe aleyhine de. Bunu yayıncı kuruluşlara yaptırıyor. T R T gibi tarafsız olduğu varsayılan bir kurum böyle konuşuyor. Ali Koç'un bu aşırılıklarını hiç üzerinde yorum yapmıyorlar. Yani ne demek Erdem Timur'u, Erden Timur'u pardon, hedef göstermek? Ne demek ben bu başkanlığı bıraksam da senin peşini bırakmayacağım demek? Yani sen nesin ya? Yani bu, bu, bu normal bir söylem mi? Koskoca e, Türkiye'nin en büyük sanayi grubunun e, veliaht C E O'su. Yani şehzadesi. Düşünebiliyor musunuz? Diğer abisi Ömer Koç, çünkü o işi gönüllü yapmıyor. Yani bunlar, bu üç kardeşin içinde en yetenekli, en iyi olanı maalesef kaybedildi, Mustafa Koç. E, talihsiz ve tarifsiz bir e, kalp krizi neticesinde. Bence bir çeşit kazaydı o yani. E, kullandığı işte o vücut geliştirme sporu mu yapıyor? Yani ben kendi çocuğuma da aman diyorum bu takviyeleri kullanma, işte protein, kreatin falan. Bunların muhtelif e, damar açıcı etkileri olabilir. Yani erken yaşlarda daha tehlikelidir kalp krizleri. Yani mesela yirmili yaşlarında Allah korusun e, çok insan kalp krizinden gitmiştir öyle şeylerden dolayı, gereksiz takviyelerden dolayı. İlerleyen yaşlarda e, kırklı yaşlar, ellili yaşlar geçtikten sonra arterioskleroz başlar. Yani damar deformasyonu. Bunu, bu kalp krizlerinin etkisini biraz daha azaltır. Da, damarlar buruşur. Fazla kan gitmez kalbe. Kalp yetmezliği olur ama kriz e, riski düşer. altmışlı yaşlarda da risklidir. yetmişinden sonra kalp krizi riski düşer. Ama bu işte e, Mustafa Koç'un ölümü kırklı yaşlarında oldu. Çok zamansız bir ölüm. Benim en çok üzüldüğüm e, sanayici ölümlerinden biri. İkincisi de Özdemir Sabancı'nın e, suikaste kurban gitmesi.
O, o suikasttan sonra Sabancı grubu sanayi, e, sanayi, imalat sanayi sektörlerinden çekildi. Tamamen hizmet sektörlerine yöneldi ve ulaştırmaya yöneldi. Halbuki çok en az Koç grubu kadar güçlü bir gruptu. Şimdi Koç grubunun üçte biri falan büyüklüğünde, eskisi gibi değil. Nereden nereye geldik, neleri konuşuyoruz? Türk ekonomi <laughs> tarihine geçtik futboldan. Ama işte ben böyle konuşurken damdan, daldan dala sıçrarım. E, laf lafı açar benim konuşmalarımda. Dış müdahale olmadan beynimin içinden gelen sesler beni yönlendirir. E, aklıma eseni söylerim. Çoğu insan da böyledir aslında ama monolog yapmak burada zordur. Şu anda irticalen konuşuyorum. E, yani bir e, planlamam yok. E, bazı konulara değineceğim. E, tekrar maça dönüyorum. Maç e, benim tahminlerim doğrultusunda e, başladı. Aurier hariç, Aurier'i sağ beke koyar mı koymaz mı bilmiyorum demiştim. Ee, Barış Alper Yılmaz'ı koydu. Önüne Hakim Ziyech'i. Yani benim değişiklik sonrası kadromu başlangıç kadrosu olarak benimsemişti Okan Buruk. Bu başlangıcı ben normal karşılıyorum. Yalnız Ziyech'te Zaha'da son derece etkisiz bir görüntü sergilediler. Maçın ilk yarısında da çıktıkları bölüme kadar olan ikinci yarısında da. Ee, sebebi e, nedir bilmiyorum. Yani bu oyuncuların güçsüz veya e, mücadeleden kaçınan bir futbol sergilemeleri bana olağan geliyor. Çünkü sanki böyle lütfen oynuyorlarmış gibi oynuyorlar. Icardi'de o yok bakın. Icardi'yi o kadar sevilmesinin sebebi Icardi tamam hepsinden yüksek para alıyor ama hepsinden çok fedakarlık yapıyor. Sakat oynuyor, mücadeleden kaçmıyor, ceza sahası golcüsü gibi eli belinde beklemiyor. Yani ceza sahası golcü işlevini de yapıyor. Gidiyor ani kafa vuruşuyla. Bir tane de gol kaçırdı dün. Ama çabası, gayreti yani inanılmaz. Şampiyonluğa herkesten çok Icardi inanmış. Galatasaray'ı şampiyon yapmak için oynuyor. Ama diğerleri kerhen oynuyor. Lütfen oynuyor yani Ziyech, Zaha. Hatta dün Mertens de dengesizdi. Mertens aynı Icardi gibi çabaları vardı ama çok top kaybı yaptı. Kerem Aktürkoğlu'nu aratmadı top kayıplarında. Ama ve lakin bir vuruşu direkten döndü. E, golün de asistini yaptı. Yani Mertens kendini dengeledi diyebiliriz. Mertens için nötr diyebiliriz. Ama Ziyech'le Zaha için negatif, e, Icardi için pozitif düşüneceğim. E, ilerleyen dönemde değişiklikler yapıldı. Barış Alper ön, e, sağ öne geçti. Yani sağ forvet pozisyonuna geçti. Arkasına Kaan Ayhan geçti. Ama Galatasaray oyununda bir şey değişmedi. Yani aynı sinik oyun. Sinik diyorum çünkü karşı tarafta şey de var. Mesela Doğukan Sinik diye bir oyuncu var. O sahneye çıkmadı fazla. Oynatılmadı galiba. Bilmiyorum neden. Ee, Onun yerine Halil Dervişoğlu'nun bir iki çalımlı girişimi vardı. Birkaç pırpır e, Afrikalı oyuncusu var e, Hatay'ın. Onlar Galatasaray savunmasının dengesini bayağı bozdu. Bunda e, Abdülkerim Bardakçı'nın bir buçuk ay sahalardan uzak kalmasının etkisi de olabilir. E, ekstra olarak takımdaki genel düşüşte Okan Buruk'un aşırı large e, de, şey arası, milli takım arası e, döneminin yönetimi anlayışının aşırı large olması, yani geniş beş gün izin, üç gün dört gün Antalya gibi bir yerde kamp, yani keyif kampı diyebiliriz. E, bu oyun temposunu bayağı düşürmüştü. Kerem Demirbay da etkisizdi. E, onu şeyden e, uzak oynatıyor ön alandan e, Okan Buruk. Savunmadan oyun kurmada stoperlere destek olmak için e, ikili, üç, üçlü diyemiyorum, ikili savunmanın arasına giriyor. Bekleri ileri çıkarıyor çünkü Galatasaray iki bekini de. O da e, e, Kerem Demirbay'ın hem etkisini düşürüyor hem de pas hatasını, yaptığı pas hatalarının daha riskli boyutlara e, ulaşmasını sağlıyor. E, bu da bizi tedirgin etti tabii. Dün şey üstünde, diken üstünde bir maç seyrettik. Ömrümüzden ömür gitti. Ama bunda Hatay ilk dak ilk on üçüncü dakikada mı on dördüncü dakikada mı ne yediği golün etkisiyle oklu kirpi taktiğini bıraktı. Ee, ama onu bir kısmını ısrarla uyguladı ki bence Volkan Demirel'in en büyük e, artısı o. E, kendisi maçtan sonra zaten Muslera'yı falan tebrik etti. Sırtını okşadı, sıvazladı. Çünkü Muslera'yı seviyor Volkan Demirel. E, Muslera da onu seviyor. Yani o klasik Fenerbahçeli tepkilerini göstermedi e, adam. E, o kaba öyle gel ben seni aldırırım falan öyle, öyle bir şey değil. Mağara metaforu demiyorum onun için artık. Aslında mağara metaforu kötü bir anlamı olmayan bir şey. Ama insanlar öyle anlayabiliyor. O bir futbolcuyken benim için mağara metaforuydu o. Aslında mağara metaforu Platon'un bir e, metaforu. Yani mağaraya yansımayla ilgili şu dışarıdaki insanların gölgelerinin gerçek gibi algılanması üstüne bambaşka bir anlam var ama ben farklı kullanıyordum. Mağara metaforu, yani mağara adamı e, imajı o anlamında kullanıyordum. E, neyse, Volkan Demirel öyle bir adam değilmiş. E, tahrik etmedi tribünleri. Oyun anlayışıyla da tahrik etmedi. Hakem de e, bariz bir hata yapmadı. Olması gerektiği gibi yönetti maçı. E, verdiği bütün kararlar ve yorumlarında doğruydu. E, hatta üç sarı kartı e, Hatay'a gösterirken oldukça cömertti. Bize de bir sarı kartı eksik gösterdi. Mertens bir sarı kartı hak etmişti. Onu söyleyeyim. E, Vinicius çok akıllı bir sarı kart gördü. Kaleciyi tuttu. Hızlı oyun başlatmasın diye.
Bence e, <laughs> yani sanki İngiltere Ligi'nden değil de İtalyan Ligi'nden geliyormuş gibi geldi bana. Yani İngiltere Ligi'nde, yani Premier Lig'de o tarz e, blokajlar, engellemeler yapmaz takımlar. Yani gelgitli futbolu severler. Bu bayağı engelledi yani, hızlı çıkışını kesti. Çünkü e, Hatay'ın yani bütün uzun toplarında Galatasaray savunması derbeder bir görüntü sergiledi. E, şey e, özellikle Hatay sol kanadından hücum etti. Barış Alper sürekli arkasına adam kaçırdı. Ee, Abdülkerim Bardakçı formsuzluğu nedeniyle son derece etkisizdi. İkili mücadelelerin hemen tamamını kaybetti. Ama kesici olarak Nelson, kurtarıcı olarak da Muslera savunmanın e, ön, ön plana çıkan isimleri oldu. E, daha e, iyisi olabilir miydi Galatasaray'ın oyun yapısının? Elbette olabilirdi ama bu oyundan bu derece düşüşün, temposuzluğun sebebi sadece milli takım arası değil. Bir, Okan Buruk'un ekstra large bu arayı değerlendirme yöntemi. İki, Volkan Demirel'in iyi analiz etmesi Galatasaray'ı. Bakın ne kadar zamandır futbol konuşuyorum değil mi? Çünkü iki, futbol iki rakip arasında oynanıyor. İyi niyetli oynanan bir oyun olunca da e, seyri de hoş oluyor. E, gerçi dün Galatasaray açısından, açısından seyri hoş değildi ama Hatay kendi çapını aşmaya çalıştı. Adam golü erken yediği için dediğim gibi tekrar ediyorum. Ama çok ilginç bir şey söyleyeceğim. E, maçta bir stoper sarı kart gördü. Oyunu geciktirmekten. O stoper de Galatasaray'ın stoperiydi. Nelson'du yani. Biz kendi sahamızda, kendi seyircimiz önünde oynarken vakit geçirmekten sarı kart gördük. Düşünebiliyor musunuz? bir sıfırlık bir maçta. Ve sarı kart gördüğümüz dakikalar altmışlı dakikalar. Yani bu benim için bir kayıptır. Galatasaray e, oyunu adına, Galatasaray'ın e, nefsi yani gururu adına. Yani ben kendi sahamda niye seyircimin önünde vakit geçirmekten sarı kart yiyeyim ya? Bu benim için onur kırıcı bir kart. Vinicius'un sarı kartı doğru, profesyonelce. Hatay'a üç gösterilen sarı kart da doğru. Mertens'in bir tane sarı kartı atlandı. Hakem açısından bunu söyleyebilirim. Ee, yani gol iptali doğru, offside'miş. Biz e, offside onside olayına hiç e, girmedik. Direkt kaleciye itme olayına girdik. Kalecinin on sekizde dokunulmazlığı var falan denilir ama kaleci topu tuttuktan sonra o dokunulmazlığı alır. Topu elinden düşmesini sağlayacak e, şekilde bir şarja muhatap olursa top ortadayken kaleci de oyuncu gibidir. Şarja muhatap olabilir. Ama kaleci topu eline alıp şu şekilde tuttuğu zaman ona uygulanan şarjla top elinden düşüyorsa o işte fauldür. Bizim toplumumuzda öyle bir algı yanılması var. Orada herkes, ben de dahil, akşam maçı sinir Sinir stresle seyrettiğim için ulan orada faul var falan. Sonra hakem elini kaldırdı, offside verdi. Allah Allah dedik, offside nereden çıktı? Meğer pozisyon offside'miş. Kafa aşıran, kafayla aşıran Hataylı oyuncu e, offside'ın oluşumunun sebebi. Touch'tan direkt gelse offside olmayacak. Onside kalacak pozisyon yani şey olarak. E, ve maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. E, bir, bir şey daha söyleyeyim. seksen dört puan e, bu haftada daha ligin bitmesine sekiz hafta varken muazzam bir puan. Fenerbahçe de bugünkü maçını öyle ya da böyle kazanacaktır. O da sıkıntılar içindedir. Neden diyeceksiniz? Tekrar Ali Koç olayına dönüyorum. Ali Koç keskin sirkeye dönüşmüş durumda. Kendi camiasına da zarar veriyor. Yani keskin sirke küpüne zarar da derler ya. Hani beni çıldırtıyor. Onu konuşurken böyle tansiyonum yükseliyor. Ee, yani şeker değerlerim falan yükseliyor. Hakikaten e, insanı çıldırtacak şekilde konuşuyor ve insanları örgütlüyor böyle karşımızdaki insanları. Yani haksızlık yapıldı, yapıldı diyor. Galatasaray aleyhine yapılan bir dolu gol iptali kararı var. Verilmeyen penaltı var. Fenerbahçe lehine yorumlanan bir dolu son artı doksan penaltısı var ki çoğu penaltı olmadığı söyleniyor hakem otoriteleri tarafından. Yani bir tarafı siliyor konuşurken sadece bir tarafa şey yapıyor. Buna Acun Ilıcalı, Cüneyt Özdemir gibi e, böyle medyatik şahsiyetleri de dahil ediyor. Fenerbahçeli kimliğiyle kendilerini ön çıkar, ön plana çıkarma var. Şimdi Acun Ilıcalı ne yüzle bakacak Galatasaray taraftarının yüzüne bu sene yaptıklarından sonra? O Barkovizyon şovundan sonra. Yani hiç utanması, sıkılması yok mu? Sakın bir daha sureti haktan görünecek yorumlar yapmasın. Yok onunla arkadaşım, bununla bilmem neyim. Biz yemeyiz. Zaten benim evimde ben e, boşanmış bir insanım. Evliyken de e, Survivor seyretmek, T V sekiz, T V sekiz buçuk bunları seyretmek yasaktı. Ben Eksen'i almadım Acun Ilıcalı'nın para kazanmasın diye. Ama gittim kahveciye Galatasaray maçı seyretmek için yüz lira verdim. Ee, orada koptu gitti. Rezil oldu. Orada da maç yayını koptuğu için kızdım ama rezil olduğu için sevindim. İnşallah beter olur, inşallah iflas eder. Bat, batar yani. Ben öyle temenni ediyorum artık kendisi için. Zaten e, bayağı açıldı. Hızlı gidiyor. E, Allah sonunu hayır etsin. Ama bu hatayı yapmayacak. Ali Koç da ailesini düşünerek bu şekilde hedef almayacak bir camiayı. Galatasaray'ın taraftar sayısı bugün Fenerbahçe'nin önünde. Fenerbahçe yirmi beş milyondur. Galatasaray otuz milyonu geçmiştir. Ben size söyleyeyim. Yani Fenerbahçelilerin Fenerbahçeli olmak için bir gerekçesi yok. Ali Koç'un feveranları ve büyük para gücü dışında. Galatasaray'ın her şeyi var. iki binde aldığı UEFA Kupası var. Ee, sürekli kazandığı şampiyonluklar var.
Hakem marifetiyle kazanıyor falan diyorlar ama Erden Timur on yılın şeceresini çıkaralım. E, kimin lehine, kimin aleyhine daha çok hakem hatası yapılmış çıksın, bilançoyu ona göre tutturalım. Bunu da yabancı hakemler değerlendirsin veya hakem otoriteleri görüntüleri alsınlar dediği zaman Ali Koç demediğini bırakmadı. Yalancı bilmem bir, bir takım hakaretler, e, yalancılığın ötesine geçen hakaretler. Yani e, kirli e, ifadelerle atılan çamurlar üstüne ben başkan olduğumdan sonra, o başkanlığı bıraktıktan sonra da seni peşini bırakmayacağım diye bir tehdit cümlesi. Düşünebiliyor musunuz? Adamın söylediği sadece e, diyor ki bütün hepimizin telefon kayıtları açılsın. Herkesin e, girdisi çıktısı görülsün, mail trafiği falan hepsi. O kadar kendine güveniyor. Demek ki bunda güven yok. Bu çünkü açık iletişimi, WhatsApp grupları, işte Amerika'daki hesaplar, belki de ananas hesapları, bilmiyoruz yani bunları. Ama oradan aldığı şeyle e, bize suçlama getiriyoruz. Yani efendim o Antalya maçındaki penaltıymış. Ne? E peki ne? Ne? Penaltı değilse ne o pozisyon? Adamın ayağına vurmuyor mu? O ayağına vurması o topu kontrol etme aşamasında mı? Evet. Nasıl penaltı değil o? Demek ki Hugh Dallas denilen adam Ali Koç'un adamı. Ben de öyle düşünüyorum. O, o pozisyonu onu yapan. Demek ki Ali Koç onun için yabancı hakem istiyor. Ayarlayacak hakemi orada yurt dışında buraya getirecek. Bak ben yabancı hakeme karşı değilim, söyledim. Yabancı hakem iyi olur gerçekten ama kripto şeklinde gelecek. Yani kapalı kutu. Erkan Engin gibi, Emre Malok gibi böyle ne, ne ödüğü belirsiz Fenerbahçeli mi türbünde falan e, şey yapmış. E, en büyük Fener diye trip, tweet atmış tiplerin gelip de Fenerbahçe'ye V A R hakemi olması adil mi? Ve o hakemlerin verdirdiği penaltılar, görmezden geldiği, e, uyarmadığı orta hakemi penaltılar adil mi? Bunları hiç biz konuşmayacağız. Hiç görmeyeceğiz. Görenleri lanetleyeceğiz. Fenerbahçe düşmanı ilan edeceğiz. Ama işi olunca Galatasaray'ın bir tartışmalı pozisyonu olunca bir hafta on gün konuşacağız. Algı yönetmenin boka batmasıdır bu. Açık söyleyeyim. Bu borderline bir şahsiyetin mitomani krizidir. Üst üste yalan söyleyip söylediği yalanlara kendisi de inanıp kendi kendini gaza getirip karşısındaki insanı ne dediğine bakmaksızın suçlu ilan edip tehdit etmesidir. Bu vahim bir tablodur ya. Dursun Başkan buna patoloji derken herhalde bunları kastetmiş. Ben altını da açıyorum. Bu adam borderline ve mitomandır. Yani bu adam yalanlarıyla kendini inandırır, gaza getirir, çevresindeki insanları etkiler. Para gücüyle, çevresel gücüyle, şahsiyetiyle, ama şahsiyeti artık çok çok hafifledi.
Bakın ben Koç grubuna hep saygı duymuşumdur. Dediğim gibi ticari davranışından, mal alış satışından, e, ahde vefasından birkaç olayım var benim onlarla. Her seferinde başarıyla bir sınav vermişlerdir benim gönlüme karşı. Dediğim gibi bu buzdolabımın yenilemeleri, işte ekstra garanti kapsamını ben unuttuğum halde onların bilgisayar sisteminden görüp ya yedi yıllık garanti yapmışsınız, bu buzdolabını değiştireceğiz demeleri falan bu. Bu benim için takdire şayan davranış tarzlarıdır. Yani bunu kolay kolay yani bir firma yapmaz. Şey ister, garanti belgesi ister veya elektrik yangınıyla olmuş bu der yani. Niye değiştirsin ki adam? Dolabında hakikaten suçu yok. VEDAŞ bütün suçlu. Şeyi, trafo ayarı bozulmuş. Bir dakikada yüz yirmi kere elektrik yandı söndü. Evde yanmayan <laughs> aygıt kalmadı zaten. Telefonlar, şey, adaptörler, ampuller, televizyon, buzdolabı da o hengamede gitti. Bir tek çamaşır makinesi kurtulmuş. Onda bütün şeyler fişten çıkmış. O yüzden yani. Öyle bir durumda şey yapıyor. Ahde vefa yapıyor ve garanti kapsamında bana sıfır inox buzdolabı veriyor. Fark da almıyor. Şimdi ben bu sanayi grubu da olsa bence dünya çapında bir prestiji var. Şimdi bu prestijin, bu değerli Türk markasının C E O'su bu sınırda kişilik olacak. Borderline mitoman olacak. Düşünebiliyor musunuz? İnsanların buna güvenir mi? Yani futbolda ha şu da var. Ee, bazı insan işinde dürüsttür, e, ahde vefası vardır. Herkes sever onu ama tribünde bambaşka bir kişilik alır. Ben de öyleyim çünkü. Bazen ben de kendimi kaybediyorum tribünde veya televizyon karşısında. E, ahde vefa falan şey yok yani bende. Dümdüz giderim yani. Küfür, kafir. Burada etmiyorum tabii. E, yayın olduğu için kendi yayınım, kendi çapımda. E, ama tribünde kendimi kaybedebilirim. Maç karşısında ederim. Muhtemelen e, Ali Koç kendini sıkıyor ama o da e, bir yerde kusuyor. E, bu işin sonu onlar için de iyi olmayacak. Çünkü futbolcuların kanı iliği boşaldı. Nasıl oldu? E, oynayacak mıyız, oynamayacak mıyız? Paramızı alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Takım dağılacak mı? Seneye toplu mu kalacak? E, onun ikilemi içinde psikosomatik olarak bakın psikolojilerinin vücut dengelerini bozması nedeniyle etkileniyorlar. Bakın bugün İsmail'le e, Fred aynı anda oynamayacak. Fenerbahçe'nin orta sahası zayıf. Adana Demirspor e, gücünü kaybetmiş bir takım ama belli e, taktik disiplinlerle oynarsa başındaki adam Hikmet Karaman. Yani e, Her şeyi e, yapabilir Fenerbahçe'ye. E, bunun sorumlusu da Adana Demirspor'un oyunundan ziyade Fenerbahçe'deki bu motivasyon kırılması olabilir. Yani belirsizlik hali insanları, şöyle söyleyeyim size. Ben mesela öğrenciydim üniversitede, e, şeyde, e, lisede. Böyle herhangi bir sebeple bir imtihanın ertelenmesi olasılığı ortaya çıkınca o imtihan mutlaka ertelenirdi. Ama eğer ertelenmezse, ki ekstra durumlar da olmuştu. Ben o imtihanı geçemezdim. Çünkü <laughs> motivasyonumu kaybediyorum. Ya girecek miyiz, girmeyecek, ya girmeyiz falan filan. O, yani öğrenci psikolojisi vardır ya. İşte futbolcularda da aynı psikoloji var şimdi. Süper Kupa finali için var. E, lig maçları için oldu hafiften. Yani bir ya bu başkan bir tuhaf bir insan. Yani bizi her an talimatla geri çekebilir. Bunu İstanbulspor Başkanı'ndan mı ilham aldı? Ne oldu bilmiyorum. Şimdi e, söylediklerine bak. Şimdi ben dün dedim. Dünkü yorumum vardı onlara. Diyordum onlara e, çubuklu e, deli gömleği giymiş kurşun asker sürüsü. Zavallı taraftarlar. Yani gittiler oraya Ali Koç'un doğum gününü kutlamışlar. Yani şey yok. Sahadan külliyen çekilmek, ligden düşmek falan yok. Süper Kupa finaline çıkmayalım mı? U on dokuz takımla mı çıkalım? Yabancı hakem gelmezse <laughs> işte U on dokuzla mı çıkalım? Hiç mi çıkmayalım? Onu tartışmışlar. Ya bu nedir ya? Ciddiyetsizliğe bakar mısınız? Bu adam kurumsal bir grubun C E O'su, üstüne basa basa söylüyorum. Dünya çapında olacak bir grup. Rahmetli Mustafa Koç'un çabalarıyla havuzdan göle, gölden okyanusa açılmış bir grup. Yani dünya pazarlarına. Son derecede başarılı. Teknoloji geliştiriyor, Ar Ge birimleri var. Müşterisine karşı sadık. Böyle bir grubun başına bu adam gelecek ya. Yani ne diyeyim? Takdir ilahi işte. Zamanın acımasızlığı, entropinin e, yarattığı bir dengesizlik bu. Ama yapacak bir şey yok. E, Fenerbahçe başkanlığını bırakacak. Ondan sonra Erden Timur'la uğraşacak demek ki. Nasıl uğraşacaksa <laughs> yani bilmiyorum. Allah hepimize akıl fikir ihsan eylesin. Ee, başka da bir şey söylemiyorum. O bizi çıldırtıyor. Ee, bizim laflarımız ona gitmez. Ee, o, yani Fenerbahçeli arkadaşlarım bana kızıyor. Ama ister kızsınlar, ister beni sevsinler, benim söyleyeceklerim değişmez. Hani diyorlar ya benim kanım sarı kırmızı, onun kanı da sarı lacivert akıyor herhalde. Onu o açıdan mazur görüyorum ben. Yani o kadar para dökmüşüm, bilmem ne yapmışım, iki yüz elli üç yüz milyon lira harcamışım. Karşılığı sıfıra sıfır elde var sıfır. Bir Türkiye Kupası. Şimdi ona da gitmeyecekmiş üç sene. Yani o hırsın aklı yok durumunda şu anda. Aklını hırsına kaptırmış.
Taraftarını da etkiliyor ama dün taraftar herhalde işin ne olduğunu anlamıştır. Ya orada Rambo Okan'ı falan yuhlatmak nedir? Ya Rambo Okan bunu tehdit etmiş, tweet atmış, bir şeyler söylemiş. Tehdit de değil. Alay etmiş. Sana demiş kupa şudur, böyle parmak işareti falan yapmış. Şimdi e, gördüm Twitter'da da detayı hatırlamıyorum kupa alımıyla ilgili. Onu tabii Galatasaray hesapları alıp e, retweetliyor. E bunu Fenerbahçeliler de görüyor. Ali Koç da ona cevap vermek zorunda kalıyor. Bir dönemde onunla birlikte pozu var. Paylaşmıştım burada. Herkes biliyor zaten paylaşmasam da. Garip bir durum. Neyse bu kadar yeter bu, bu konuyu konuşmak. İyi günler.